Evet arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir etkinliğe gidiyoruz. Blockchain Expo World İstanbul'a gidiyoruz. Evet İnanç Hocam.
Valla yeni bir etkinlik, yine bir etkinlik, yine biz. Blockchain Expo World umarım güzel olur. Şimdi neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz ama güzel bir etkinlik hazırladıklarını biliyoruz. Senle de bu video serilerimize başladık. Biz gidiyoruz, görüyoruz ama farklı şehirlerdeki insanlar her etkinliğe katılamayabiliyor ya da iş yoğunluğundan dolayı programı olabiliyor.
Aynen öyle.
Biz gidip görüyoruz, sizin yerinize bakıyoruz. Ne diyorsun?
Hocam biz emanetçiyiz. Kendim için bakıyorsam namerdim. Tamamen sizin için. Bu arada gerçekten yorumlarda bize mutlaka geri dönüşlerde bulunun. Hani şu kısımlara daha fazla özel gösterin, burayı daha fazla detaylı gösterin gibi mutlaka geri dönüşlerde verin. Evet hocam, şimdi biz bu seferki etkinlik ne üzerine olacak, nasıl bir etkinlik olacak?
Abi bildiğim kadarıyla Türkiye'nin en geniş alanda etkinliği olacak bu. Yani bayağı bir metrekareye sahip. Dolayısıyla katılımcıların da çok olacağını düşünüyorum. Hem kurumsal olarak hem bireysel olarak. Şimdi biz de etkinliğe gittiğimizde etkinliğin altını üstüne getirelim. Promosyon ürünleri falan bulursak promosyon ürünlerinden alalım. Bu videonun sonunda da yorum yapan takipçilerimize o promosyon ürünleri gönderelim diye düşünüyorum. Bakalım dişimize göre bir şey bulabileceğiz mi? Bulursak eğer yorum yapan takipçilerimize de bunu paylaşalım.
Olur, olur abi. O zaman biz şu anda trafikteyiz. Trafiği de riske atmadan
Evet.
mekana vardığımız zaman yeniden devam etmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.
Değerli konuklarımız, Türkiye'de ilk olarak yapılan dünyanın en büyük blockchain ve kripto ekosistemi fuarına hoş geldiniz. Efendim ben Mete Ali Başkaya, hem akademisyen olarak hem de aynı zamanda bu fuarın bir yöneticisi olarak sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Yüksek müsaadenizle Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve bu ülkenin kurtarılmasında payı olan tüm şehitlerimiz adına sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Geçen birçok insanı şu an sıralarda görmekten büyük mutluluk duyuyorum. Müsaadenizle açılış konuşmasını yapmak için Batman Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor İdris Demir'i sahneye davet etmek istiyorum.
Kıymetli misafirlerimiz, Blockchain Expo World etkinliğine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Alanında Türkiye'de ilk olması özelliğini gösteren bu etkinlikten dolayı, bu düzeyli etkinlikten dolayı 41 farklı ülkeden 100'ü aşkın standla çok farklı katılımcıların gelip blockchain ekosisteminde ülkemizin gelmiş olduğu aşamayı ve göstermesi açısından ve gideceği aşamayı, öngörüyü, projeksiyonu göstermesi açısından çok önemli olan bu etkinlikte emeği geçen herkese huzurlarınızda çok teşekkür etmek istiyorum.
Maşallah. <laughs> Kalabalığı görünce maşallah demek en güzel karşılığı. Sayın Rektörüm, değerli TÜBİTAK, İstanbul Ticaret Odası, kamu kurumları ve özel sektör temsilcileri, değerli sivil toplum kuruluşları temsilcileri, değerli basın mensupları, değerli katılımcılar. Hepinizi Türkiye Odalar Borsalar Birliği, Türkiye Yazılım Meclisi adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle Blockchain Expo World etkinliğinde Türkiye Odalar Borsalar Birliği Yazılım Meclis Başkanı olarak sizlerle bir arada bulunmaktan büyük mutluluk duymaktayım. Türkiye Odalar Borsalar Birliği ve aynı zamanda Dünya Odalar Federasyonu Başkanı Büyük Başkan Rıfat Hisarcıklıoğlu Bey bugün maalesef aramızda değil. Kendisinin özellikle fuarla ilgili dileklerini ve temennilerini iletmek istedim. Kendisi de hayırlı olmasını diliyor ve selamlarını iletiyorlar. Tebrik ediyorlar.
Dijital Park Teknokent CEO'su Profesör Doktor Tahsin Engin'le birlikteyiz. Etkinliği nasıl buldunuz Tahsin Bey?
Vallahi etkinlik harika, açılış töreni harikaydı. Konuşmaları da baştan sona dinledim. Her şeyden önemlisi İstanbul bir finans başkenti olmaya aday ve dünyanın çeşitli ülkelerinden finans aktörlerinin burada olması bence bu atılan adımların ne kadar yerinde olduğunu gösteriyor. Biz de kendi adımıza yeni bir teknoparkız. Aslında 3 yıldır faaliyette bulunan bir teknoparkız. Bu konuya bir başka boyut getirmek amacıyla İstanbul Finans Merkezi'nin hemen yanı başındaki Halkbank'ın eski genel müdürlük binasını fintech kümelenmesi olarak Teknopark ek alanı şeklinde ilan ettik. Şu anda İstanbul'un ve ülkemizin önemli fintech aktörleri, kuruluşları bünyemizde Ar-Ge faaliyetlerini yürütüyorlar. Aynı zamanda onlarla beraber yakın gelecekte inşallah bir fintech hızlandırıcı programında lansmanını yapmayı düşünüyoruz.
İnşallah. Türkiye bu konuda sizce öncü ülkelerden biri olabilecek mi?
Bence %100 olabilir. Hatta Türkiye çok zamandır öncü ülke. Sizin yaşınız çok genç. Ben 25 sene kadar önce Amerika'daydım. Orada henüz EFT icat edilmemişken ben Türkiye'den gittiğimde bütün bankacılık işlemlerimi Bu enstrümanları kullanarak, yani EFT'yi, havaleyi, her şeyi elektronik ortamda yapabiliyordum. Aynı şeyleri işte dünyanın en gelişmiş ülkesi olarak lanse edilen Amerika'da bulamadığımda çok şaşırmıştım. Türkiye aslında köklerinde bu konuda çok daha derinlere inmiş durumda. En büyük potansiyelinin ben bu olduğunu, bu aslında geçmişinden gelen birikimler olduğunu düşünüyorum. Türkiye bence bu iş için bir numara. Yani ikinci bir Londra olmamızın önünde hiçbir engel yok.
Kesinlikle öyle. Genç nüfusumuz da bu durumla oldukça fazla ilgili. Biraz da onlar için önerileriniz varsa ufak anekdotlar alalım sizden.
Valla genç nüfusa önerim şu. Yani gençler bizim göz bebeğimiz, geleceğimiz. Okusunlar, kendilerine yatırım yapsınlar. Okullarına, hocalarına küsmesinler. Bir insanın kendisini yetiştirmek öncelikle kendi vazifesidir. Kimseye de devredilemeyecek kadar önemli bir vazifedir. Bilgiye erişim hiç olmadığı kadar kolay. Yani kurumlara, ona buna kızmak yerine kendime ben bugün nasıl yatırım yapabilirim? Kendimi iyi geliştireyim ve bu vatana sahip çıksınlar. Buradan gitmeyi düşünebilirler belli bir süre. Kendilerini yetiştirmek için bunu yapabilirler ama dönüp bu ülkeye, bu topraklara vefalarını göstermeleri gerekir.
Benim tüylerim direkt diken diken oldu.
Çok teşekkür ederim.
Bilgi Teknoloji Kurumumuz da bu konuda güzel çalışıyor, güzel eğitimler yüklüyorlar. En kötü güzel bilgilere oradan ulaşabilirler, hocalara ulaşabilirler, yazışmalar, mailler, size de ulaşabilirler mi?
%100. %100. Daima telefonum açık. Benim kartımda cep telefonum var. Kendi küçük bir YouTube kanalım var. LinkedIn'de aktif kullanıyorum. Bana her şekilde ulaşabilirler. Elimden ne geliyorsa yapmaya hazırım. Benim iki şapkam var tabii ki. Bir üniversitede aynı zamanda İstanbul Teknik Üniversitesi Makine Fakültesi'nde öğretim üyesiyim. Ama yaklaşık 10 yıldır bu sektörün de içerisindeyim profesyonel olarak. Dolayısıyla gençlerle sohbet etmeyi bana genç hissettiriyor aynı zamanda kendimi de. Her zaman kapımız açık bekleriz. Ataşehir merkezinde, finans merkezinin yanı başındayız.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun değerli görüşleriniz için.
Rica ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Panel oturumu yine Metaverse projesi Türkiye araştırmacılarımızla birlikte. Bu sefer Metaverse'ün teknik detaylarını biraz konuşacağız. Çok fazla mühendislik kısmına tabii ki girmeyeceğiz.
Bankalarda şu anda hisse senedi satıyorsunuz, 2 gün sonra paranız hesaba geçiyor. Yatırım fonu alıyorsunuz, 2 gün sonra oluyor, satıyorsunuz, 3 gün sonra hesabınız geçiyor. Örnek belki yapanlarınız vardır, bir teknoloji fonu alsanız, uluslararası teknoloji fonu alsanız cuma öğleden sonra araya hafta sonu girdi, T+2'dir, T+3'tür girdi. Sonra hemen anında satmaya karar verseniz bile satışın para hesabınıza geçmesi 10 günü buluyor. Bu cumadan ertesi pazartesiye. Şimdi bunlar artık bu kadar teknolojinin ilerlediği bir dünyada yavaş işler.
Öncelikle bu paneli yapabildiğim için çok mutluyum yani.
Bu panel için özellikle İzmir'deki arkadaşlara ulaştım. Çünkü bu işi herkes iyi ya da kötü bir şekilde yapıyor. Bu işi bana göre karakteriyle birleştiren ve işiyle bütünleşen insanları özellikle burada ağırlamak istedim. Bunun için de Atay'a, Orhun'a, Cem'e ve Yiğit'e çok teşekkür ediyorum bizi kırmayıp geldikleri için. Piyasamız oldukça kötü. Short açan için de şu an kötü, long açan için de kötü. Sizler de bu işin üstadısınız. Ben de trade ediyorum ama sizinkinin belki onda biri sıklığında. Çünkü bu işte farklı farklı kazanç alanları var ve insanlar farklı farklı yönlere sevk oluyorlar. Bu taraf sizin konunuz. Öncelikle piyasa yorum istemeyeceğim ama genel hatlarıyla piyasadaki gidişatı nasıl görüyorsunuz? Buradan da Orhun'a dönmek istiyorum. O da oldukça aktif olarak hem trade tarafıyla ilgileniyor hem kendi şirketini yönetiyor ve bu işte bana göre daha okullu taraftasın. Sence trade'e başlayan insanlar ilk olarak neye dikkat etmeli ya da bu piyasaya nasıl girmeli? Birdenbire ben trade edeceğim deyip dalabiliyor muyuz bu piyasaya? En önemli şey bu bence. Belli bir konsepte mi trade ediyorsun, mum mu trade ediyorsun? Buradaki stratejini deneye yanıla mı öğrendin yoksa belli metotlar üzerine mi oturdun? Trade stratejinin temelleri neye dayanıyor bunu merak ediyorum.
4-7 Temmuz tarihleri arasında gerçek başlayan ve 7'sinde bitecek olan Blockchain Fuarı'na katılımınız için çok teşekkür ederim. Ladies and gentlemen, I would like to thank you for participating 47 July Blockchain Expo World event. Applause. Thank you.
Arkadaşlar etkinliğin hemen akabinde programımız çok yoğun olduğu için biz Ankara'ya geldik. Ertesi gün sabah da hemen Harun yataktan kaldırır kaldırmaz beni gel gel videoyu bitirmemiz lazım dedi. Onun için kapanışımızı Ankara'da yapıyoruz. Blockchain Expo oldukça güzeldi arkadaşlar. Expo'larda fuarcılıktan biraz daha farklıdır. Yani nasıl diyeyim, otel fuarcılığından biraz daha farklıdır. Burası tam bir fuar yeriydi. Dolayısıyla birincisi olur, ikincisi olur, üçüncüsü olur. 4 ve 5'te artık tüm dünya buraya gelmeye ve akmaya başlar. Aksayan şeyler her etkinlikte olur. Bu etkinlik de oldukça güzel ve keyifliydi. Biz de trader panelini yaptık. Bizim açımızdan da oldukça keyifliydi. Ben çok beğendim Harun. Sen ne demek istiyorsun?
Evet abi, etkinlik hakikaten katılımcıları olarak şey olarak çok verimli bir etkinlikti. Gelenler, dinlediklerimiz, konuşmacılar. Senin bir ara bir modere ettiğin bir trader paneli vardı. O da çok verimliydi.
Evet abi.
Yani trade konusunda merak edilen birçok soruya hakikaten cevap verdiniz.
Ben açıkçası fuarda olmaktan, fuarı gezmekten çok mutlu oldum. Ama bu fuarda tabii ufak bir şey de var. Sürekli birileriyle muhabbet etmekten <laughs> videoyu biraz aksattık. Biraz kısa bir video oldu.
Evet.
Ama bence güzeldi durum.
En çok network yapanlardan birisi de sendin.
Yine boş muhabbet yapmanın, bol bol gevezelik yapmanın <laughs> tadını vardık. Evet, benim çok da ekleyecek bir şeyim yok abi. Güzel bir etkinlikti.
Vallahi abi etkinlikler böyle yeni piyasalarda bazen aksayabilir. Etkinlikte bazı söylenen arkadaşlarla da denk geldim ama olumlu taraflara odaklanmak gerekiyor. Bence çok güzel bir etkinlikti. Devamı da gelecek. Hiçbir etkinlik boş değildir. Yapılan hiçbir iş boşa olmaz. Dolayısıyla bunların hepsi sektörümüzün değeri ve ben bu etkinliğe katıldığım için de oldukça mutluyum.
Kesinlikle öyle. Evet abi, o zaman müsaadenle ben direkt konuya giriyorum.
Gir abi.
Evet arkadaşlar, beğenip yorum yapmayı, eşe dosta akrabaya göndermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.